Kıymetli Sofder ailesi, değerli abilerim ve ablalarım, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Rabbimiz ayet-i kerimesinde buyuruyor ki, Bismillahirrahmanirrahim. İnne iddete şuhra indallahi isnâ aşra şehran fî kitâbillâhi yevme halakas semâvâti vel arda minhâ arba'atun hurum. Şüphesiz Allah'ın kitabında gökleri ve yeri yarattığı gün kıyasında Allah katında ayların sayısı 12'dir. Bunlardan dördü haram aylardır. Bu haram aylardan bir tanesi Recep-i Şerif ayıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki Recep şehrullahi ve Şaban şehri ve Ramazan şehri ümmeti. Recep Allah'ın ayı, Şaban benim ayım, Ramazan ümmetimin ayıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki her kim Recep ayında 7 gün oruç tutarsa cehennemin 7 kapısı vardır. Mevla o kapıları o kimseye kapatır. Her kim 8 gün oruç tutarsa cennette 8 kapısı vardır. Mevla o kimseye o 8 kapıyı açar, istediğinden gir buyurur. Her kim 9 gün oruç tutarsa o kimse kabrinden kelime-i şehadet ile kalkar. Rabbimiz bu Recep-i Şerif ayında hayırlı bir şekilde amel edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.